Adobe Connect'in uzaktan eğitim için doksan günlük bir ücretsiz kullanım hizmeti var. Bunu nasıl kullanacağımızı, nasıl aktif duruma getireceğimizi anlatacağım. Bunun için Google'a geliyorum. Adobe Connect yazdığımda, Adobe Connect deyip aratma yaptığımda çıkan ilk adresi tıkladığımda karşıma şu şekilde bir sayfası geliyor. doksan günlük ücretsiz sürümü tıkladığımda da yeni bir sayfaya yönlendiriyor. Bilgilerimin olduğu bir sayfaya. Geliyorum buraya, bilgi olarak kullanacak olduğum mail adresini yazıyorum. S F M O ilkokulu at gmail nokta com dedim. Adımı yazıyorum. Yine aynı şekilde soyadımı yazdım. Buraya herhangi bir kurumun telefon numarasını yazıyorum. Organization name dedi. Kurumsal ismi yazdım. Ülke dedi, ülkemizi Türkiye'yi seçtim. Hatta İstanbul'u ben burada göremedim ama e, genelde herhangi bir ili seçmenizde bir sorun yok. Geldim herhangi bir kod. Daha sonra burada e, reset off work dedim. E, saat ayarlaması olarak neyi kullanacağını e, istiyor bizden. Biz de burada yine e, İstanbul'u seçiyoruz. E, organization size dediği kullanacak kişi sayısı, kişi aralığını bize soruyor. E, biz Education Kids on iki seçtim. İş olarak da yine e, Education Administrator'ı seçtim. E, hangi iş için kullanacağımızı Meeting ve Learning e, alanını seçtim. Ve e, şartları kabul ettiğimizi belirttik ve e, kaydol dedim. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra e, bizim burada belirttiğimiz mail adresine bir e, I D gelecek. E, biz bu I D'yi kullanarak ve bir kullanıcı adı ve şifre gelecek. Bunları kullanarak Adobe Connect'in sayfasına erişeceğiz. Bakın burada bir e, mail gönderildiğini belirtiyor. Hemen mail adresimize bakıyoruz. Mailimizin gelip gelmediğini kontrol edelim.
Evet, bakın geldi. Trial ee, diye bir link geldi ve bakın şu şekilde bir link ve bir e, kullanıcı adı ve bir şifremiz var. E, şu linki tıklıyoruz. E, açılan ekrana e, bize gönderilen kullanıcı adımız buydu. Kopyaladım. E, getirdim. E, kullanıcı adı bölümüne bunu, e, şifre bölümüne de yine bize gönderilmiş olan şifreyi yapıştırdım. E, giriş yap dedim. E, şartları kabul edip etmediğimizi soruyor. Evet, kabul ettik ve e, devam et dedik. Şifreyi hatırlayayım mı diye bir alan geldi. Evet dedim. Hatırla dedim şifremizi. Şimdi burada e, İngilizce bir e, ekranla karşımıza geldiği için hemen bunu Türkçe'ye dönüştürebiliyoruz. My, e, My Profile'e girelim. My Profile'den e, Edit My Preferences bölümüne gelip e, sayfamızı Türkçe'ye dönüştürelim ve kaydet diyelim. Hatta şuradaki e, yine tercihlerimizi düzenleye tıklayıp şuradaki saati de değiştirebiliyoruz. Burada İstanbul olması gerekiyor. Evet, İstanbul. Kaydet dedim. E, bu şekilde e, genel kullanıcı bilgilerimi düzenledim. Şimdi gelelim. E, burada bir sınıf açacağız ve açmış olduğumuz bu sanal sınıfta sanal sınıfın adresini öğrencilerimize gönderip e, buradan e, online eğitim yapmayı e, gerçekleştireceğiz. Hemen geliyorum eğitim bölümüne. Eğitim linkine tıkladığımda e, yeni sanal sınıf e, butonumuz var. Yeni sanal sınıfı tıklıyorum. E, buraya bir ad diyor. Ben okulun adını yazdım. Eğer birden çok öğretmen e, kullanacaksa da öğretmenin adını yazıyorum e, buraya. E, hepsine yine büyük harf olsun diye. E, yine geliyorum, sınıfın kimliği hangi sınıfsa işte bir A sınıfı ise bir A sınıfını yazıyorum. Yine şuraya e, isim e, belirtiyorum. Öğretmenin ismini. E, açıklama gerekiyorsa buraya bir açıklama ekleyebiliyorsunuz.
Yine hangi tarihte, şurası önemli, başlama zamanı, hangi tarihte yapacağınızı eğitimi belirtiyorsunuz. Hangi tarihte, işte yirmi dokuzunda saat kaçta e, başlangıç saatini belirliyoruz. E, şuradan da süresini belirliyoruz. Bu eğitimin ne kadar süre olacağını, kaç saat kaç dakika olacağını e, belirliyoruz. Şu alan önemli. Buraya da erişim sağlayacak olan kullanıcılar yalnız kayıtlı öğrenciler mi yoksa ki e, U R L'ye sahip olan kişiler mi? Ben şu aşamada şu alanı kullanıyorum. U R L'yi çünkü velilere e, WhatsApp'tan veya çeşitli araçlar yöntemiyle göndereceğiz. Oradan bağlanmalarını isteyeceğiz. Sonraki dedim. Burada sizin kendi kişisel bilginiz. Bunun yanında başka bir kişiyi de burada ekleyip şuradan ekledikten sonra kullanıcı rolünü düzenle deyip çeşitli yetkilendirme yapabilirsiniz. Yani sınıfınız veya okulunuzdaki başka bir arkadaşı da buraya eğitmen olarak ekleyip ona da bu linki gönderebilirsiniz. Şu an sınıf tanımlama işlemini bitirmiş olduk. Sanal bir sınıf oluşturduk. Burası önemli. Öğrencilerimizin bu sınıfa erişmeleri için şuradaki linki öğrencilerimizle paylaşmamız gerekiyor. Bu linki paylaştığımızda öğrencilerimiz bunu kullanarak bizim sanal sınıfımıza erişim sağlayacaklar. Hemen tıklayalım. Öğretmen olarak tıkladığımızda bizden Evet, bizden bir uygulama indirmemizi isteyecek. Bu uygulamayı hemen indiriyorum. Küçük on bir megabaytlık bir küçük bir dosya var. Bunu indiriyoruz. İndirdikten sonra üzerine tıklayıp kurulumunu sağlıyoruz. Hemen e, kurulum işlemi de gerçekleşiyor. Küçük bir dosya olduğu için. Bu arada tablette de e, uygulamayı indir şeklinde bir uyarı veriyor. E, uygulamayı indirip e, erişim sağlarsak daha hızlı bir şekilde e, kullanabiliyoruz. E, eğer uygulamayı indirmezsek e, bir takım özelliklerini devre dışı bırakıyor. Mesela kamera veya e, mikrofonun e, kullanımında bazı kısıtlamalar ortaya çıkıyor. O yüzden e, mutlaka e, indirilmesi gerekiyor etkin bir şekilde kullanabilmek için. E, yüklemesi tamamlandı. Çık diyorum. E, şurayı kapatalım. Yine tekrar şurada e, yer alan adresimize tıklayalım.
Evet, Adobe Connect adlı uygulamayı aç diyoruz bu kez çünkü indirmiştik. Şu an sanal sınıfımızın yükleme işlemi, açılma işlemi yapılıyor. Yine bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Öğrencilerimize eğitime erişmeleri için mutlaka bu linki paylaşmamız gerekiyor. Bu linki paylaştığımızda yine öğrencinin bilgisayarına da az önceki yaptığımız gibi bilgisayardan bağlanıyorsa programı yüklemeyi isteyecek. Bilgisayardan değil tablettense uygulamanın yüklenmesini isteyecek veya yine web sayfası H T M L şeklinde açılma gibi alternatifler oluyor. O yüzden bu linki mutlaka öğrencilerimizle paylaşmamız gerekiyor. Evet, sayfamız açıldı. E, sayfamız açıldıktan sonra şu an e, şurada ismimiz yer alıyor zaten. Toplantı sahibi olarak yer alıyor. Öğrencilerin isimleri e, katılımcı olarak yer alacak link üzerinden geldikleri için. E, buradaki e, ekranın kullanımı çok etkin. E, şuradaki üstte bulunan ikonlarla başlayalım. Bu e, hoparlörün sesini kapatma açma işleminde kullandığımız bir e, alan. Buradan hoparlörün sesini ayarlayabiliyoruz. Düşük veya yüksek şeklinde bizim kendi hoparlörümüzün sesini. Yine mikrofon simgesini tıkladığımızda bizim mikrofonumuzu aktif duruma getiriyor ve sesimizin karşı tarafa gitmesini sağlıyor. Sesimizin karşı tarafa gitmesini şuradaki mikrofon ikonundaki alanla takip edebiliyoruz. Buradan mikrofon ses ayarlarını artırabiliyoruz. Bakın burada istediğimiz gibi düşük gidiyorsa karşı tarafa ses yükseltebiliyoruz sesin gidişini. Ee, yine kameraya tıklayarak da e, kamera görüntümüzü e, karşı tarafa gönderebiliyoruz. Kamera ikonunu tıklayarak. E, bazen e, bazı bilgisayarlarda özellikle genel ayarlardan e, şuradaki erişime e, şu boş alanın herhangi bir yerinde sağ tıkladım ayarlar dediğimde e, Meeting'e izin vermemiz gerekiyor. Kamera ve ses e, özelliklerine izin vermemiz e, gerekiyor. E, bazen sıkıntı yaşanabiliyor bu durumda. Yine kamera e, görüntüsünü açtığımızda e, ben kamera görüntüsüne boş bir ekran açacağım şu an.
Kamera görüntüsünü açtım. Sadece görüntüyü kendimiz izleyebiliyoruz. E, paylaşımı başlat dediğinizde de şu an burada almış olduğu görüntüyü öğrencileriniz ekranda izleyebiliyorlar. E, duraklat dediğimizde de e, şu an görüntü sadece e, ekranda donuk halde e, duruyor. İkonu tıkladım, e, kamerayı kapatabiliyorum. Mikrofonu kapatmak istediğimde yine mikrofon simgesinin üzerine tıkladığımda mikrofonu kapatıyorum. Tekrar açmak istersem üzerine bir kez daha tıkladığımda mikrofonu e, tekrar açabiliyorum. Adobe Connect'in en güzel özelliklerinden bir tanesi e, belge e, paylaşımı yapabiliyorsunuz. Bilgisayarınızdaki herhangi bir sunuyu e, bilgisayarıma göz at deyip bilgisayar üzerinden e, ekrana yükleyerek e, bu dosyayı e, görüntüleyebiliyorsunuz veya bunu kullanabiliyorsunuz. Evet, yükleme işlemi yaptı. Bakın e, ekrana gelen herhangi bir dosyayı bu şekilde e, öğrencilerin ekranlarına taşıyabiliyorsunuz. E, bunu aynı zamanda bunu aynı zamanda e, çiz ikonunu kullanarak e, üzerimize kalemi alıp elimize kalemi alıp e, şuradaki kalem simgelerinden herhangi birini kullanarak üzerine çizebiliyoruz, yazabiliyoruz. Bunun gibi birçok işlemi e, ekran üzerinde e, kullanabiliyoruz. Bakın, hele bir de dokunmatik bir e, ekran kullanıyorsanız bu iş e, daha e, net ve daha iyi bir şekilde kullanılabiliyor. Çizimleri temizlemek için ise şuradaki e, açılır menüye geliyor. Tıklıyorum ve çizi tıkladığımda da e, ekran üzerinde çizmiş olduğum bütün e, çizgileri ortadan kaldırabiliyorum. Paylaşımı durdurmak istiyorsam paylaşımı durdur dediğimde e, paylaşım ekrandan kalkmış oluyor. Yine paylaşımı tekrar aynı son paylaşımı açmak istiyorsanız şuradaki son paylaşım e, alanında e, bulunuyor dosyanız. Bunun üzerine tekrar tıklarsanız ekrana e, yine yansıtmış olacaksınız. Adobe Connect'in en güzel özelliklerinden bir tanesi de ekran paylaşım özelliği. E, bu ekran paylaşım özelliğini aktif duruma getirdiğinizde, evet aktif duruma getirdim. Diyor ki masaüstünün tamamını mı paylaşayım? Evet, tamamını paylaşalım. Bakın e, şu an şurada gördüğünüz gibi ekranda yaptığınız, kullanmış olduğunuz bilgisayarınızın masa üstünde kullanmış olduğunuz bütün alanları e, buradan e, öğrencilerinize aktarabiliyorsunuz. Mesela E B A'yı kullanmak istiyorum. E B A nokta nokta tr adresine girdim. E B A'daki materyalleri kullanabilirim. Veya bunun yanında işte Okulistik'teki Okulistik aboneliğim varsa Okulistik aboneliğim varsa bunu yine aynı şekilde etkin bir şekilde burada kullanabiliyorum. Evet, E B A açıldı. Evet, buradaki E B A'ya giriş yapıp bu işlemleri öğrencilerinize aktarabiliyorsunuz. Yani web sitesi üzerinden de bu işlemleri yapabiliyorsunuz. Buradan tekrar eski ana ekrana geçişi sağlamak için şuradaki paylaş ikonuna tıkladığımda paylaşmayı durdur diyorum ve yine normal benim ders ekranıma geçmiş oldum. Şimdi e, ekran paylaşımının yanında e, belge paylaşımı, işte beyaz tahtayı paylaş gibi birçok özelliği var. Bunların her birini e, kullanabiliyoruz. E, bir de sohbet imkanımız var. Öğrencilerimiz, evet, öğretmen olarak yine e, ekrandayım. Adobe Connect ekranındayım. Şu an bir tane kullanıcı, e, bir öğrencim bağlandı. Bununla ilgili e, bir takım özellikler aktaracağım size. Öğrencimiz mesela e, kendisi el kaldırdı. El kaldırdığı zaman şurada bakın e, bize onayla şeklinde bir seçenek açılıyor veya şurada. E, bu öğrenciye söz hakkı verebiliyoruz e, bununla ilgili. Şuradaki çek işaretini veya buradaki onayla işaretini aktif duruma getirdiğimde, e, onayladığımda öğrencimin şu an mikrofonu bakın etkin durumda. Onun konuşmaları bize otomatik olarak gelecek. Şu an mikrofonu açık. Eğer kamerası varsa burada e, videosunu etkinleştir dediğinizde e, görüntüsüne de e, izin vermiş oluyorsunuz. E, burada tabii e, videoyu etkinleştir pasif durumdaysa kamerayla ilgili bir takım problemi vardır veya mikrofonu devre dışı şeklindeyse yine mikrofonu ile ilgili bir problem vardır karşı taraftaki kullanıcının. Hemen ben mesela şuradan e, kamerasını, videosunu etkinleştir diyelim ve biz buradaki videoyu açalım bakalım. E, bakın videoyu açtım. Gördüğünüz gibi e, Hasan Ali Yüksek'in e, görüntüsü buraya ekrana gelmiş oldu. Bu şekilde e, hem öğrencimin e, görüntüsünü hem de eğitimcinin görüntüsünü burada e, paylaşabiliyoruz. Benim görüntümün gelmemesinin sebebi şuradaki benim kameramın kapalı olmasından kaynaklanıyor. Hemen Ben de açayım. Kameramı açtığım an öğrencimle birlikte benim görüntüm de e, yanına gelmiş olacak. E, bu şekilde paylaşımı başlat diyelim. Bakın hem benim görüntüm hem de öğrencimin e, görüntüsü bu şekilde ekrana geldi. E, yine öğrencimin işlemini sonlandırmak istiyorsam hemen üzerine tıkladığımda, bakın üzerine tıkladığımda açılan bölümde videosunu devre dışı bırak dediğimde onun kamerasını kapattım. Ee, yine üzerine geldim, mikrofonu devre dışı bırak dediğimde de öğrencimin e, mikrofonu bu şekilde devre dışı bırakabiliyorum. Kendi kameramı da yine kamera ikonunun üzerine tıkladığımda, kapattığımda kendi kameramı da bu şekilde kapatabiliyorum. Bir başka özelliğimiz, öğrencilerimizin burada herhangi bir e, metin yazdıklarında yine bu metin otomatik olarak bize gelecek. Bakın bu şekilde geldi. Yine biz herkese yazabiliyoruz veya üzerine şunu şurada yine üzerine tıkladığımda özel sohbet et dediğimde de sadece bu öğrencinin göreceği bir şekilde buna cevap yazabiliyoruz. Yine Enter'a bastığımda mesaj karşı tarafa gitmiş olacak. Herkese yazmak için de herkes ikonunu tıkladığımda e, bu şekilde karşı tarafa e, bütün öğrencilerin görebileceği bir şekilde mesaj göndermiş oluyorum. Bir diğer güzel özelliğini hemen e, sizlerle paylaşmak istiyorum. Anket. E, yeni bir anket ekleyelim veya daha önce eklenmiş olan anketler varsa bunları kullanabiliyorsunuz. Ee, soracak olduğunuz soru çoktan seçmeli mi, birden çok yanıtlı mı ve kısa cevaplı mı? Mesela çoktan seçmeli diyelim. Türkiye'nin başkenti diyelim. Böyle kısa neresidir? Hemen geldim. Cevaplar A. İstanbul, B. Ankara, C. Konya, D.
İşte Samsun dedim. Bunu açtığım an karşı tarafa da sorular gidecek. Bakın şu şekilde bir test geldi. Ve bu testi öğrencilere açtığımda öğrenciler hemen teste cevap vermeye başlayabilecekler. Dolayısıyla ben hemen mesela cevap verelim. Diyelim ki Ankara seçtim. Ankara seçtim. Bakın hemen buraya anında cevaplar yansımış oldu. Böylece öğrencilerin hangi soruya hangi cevap verdiklerini anketi sonlandır dedikten sonra burada görebiliyoruz. Oyları görüntüle dediğinizde mesela kimin hangi soruya ne cevap verdiğini buradaki listeden izleyebiliyorsunuz. Evet, anlatacaklarım şimdilik bu kadar. İlk gün göndermiş olduğumuz adresi kullanarak eğitim verdik ama bir sonraki gün veya işte daha sonraki saatler içerisinde eğitim vermek istediğimizde nasıl bir yol takip edeceğiz? Yine bize gönderilen bu adresi tıklayarak kullanıcı adı ve şifremizin e, girişini yaptıktan sonra oturum aç dedim. Ana sayfa e, gelecek. Ana sayfada bizim e, eğitim bilgimiz yer almıyor. E, buradan eğitim eğitimlere tıklıyorum. Eğitimlere tıkladığımda düzenlemiş olduğum e, eğitim bilgileri geldi. E, buradan eğitimin üzerine tıklıyorum. Eğitimin ayrıntıları açıldı. Burada bilgileri düzenle ikonuna tıklayarak eğitimin sonraki gün hangi saatler arasında yapılacağını veya aynı gün içerisinde hangi saatler arasında yapılacağını veya süresinin ne kadar olduğu gibi bilgilerini tekrar güncelleyip kaydedebiliyorum. Ve dolayısıyla bir sonraki günde de artık şuradaki adresi, ilk gönderdiğim adresi değiştirmeden öğrencilerimin bu adresi kullanarak, bu linki kullanarak ikinci günkü eğitime erişmelerini bu şekilde sağlayabiliyorum.